Borsa Adam takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. 02.08.2022 tarihli gün sonu analizimizi yapacağız. İlk önce BIST 100'den başlayalım. Şöyle dünkü yayında anlatmıştım. Şurada takılıp bir üst dirence gitmişti. Burada analizimizi yenilememiz gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Şimdi yakın desteğimiz tekrar kanalın içine girdi arkadaşlar. Burada yakın desteğimiz şöyle 2635 civarında. Şayet bu destek de kırılırsa sert bir yükseliş çıkmıştı burada. Bu destek de kırılırsa şurada da yine çıkmıştı sert bir destek. Kırılırsa 2588 ve bizim şu yatay desteğimize şuraya 2613'e kadar bir salınım gerçekleştirebilir. Gün içi aracı kurum işlem özetine bakalım. Ak Yatırım son saatlerde çok iyi bir alım yaptı arkadaşlar. QNB Yapı Kredi satıştaydı. BOFA bu ne alışta ne satışta gözüküyor. Bugün işlem miktarı az sanırım. 5 dakikalık grafiğe bakalım. 5 dakikalık grafikte neymiş? 5 dakikalık grafikte 2637'den tepki verdi. Tekrar 2650'nin altında kapattı. Belki buraya gelip tekrar tepki yapabilir. Yarın açılışta hareket edebilir. Belki 2625'e kadar 5 dakikalık grafikte salınır. Şurada trend stop olmuş arkadaşlar. Yükselen trend, aşağıdan gelen yükselen trend stop olmuş. Yani şöyle yapalım bunu. Şöyle stop olmuş. Bu çizgileri izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Gün içi dikkatimi çeken, dün de TOASO'dan bahsetmiştik. Gün içi dikkatimi çeken önüne bir direnç koymamıştım. 81'e kadar gider demiştim ama 80.36'da çevirdiler. En yakın yatay desteğimiz şöyle ararsak 77, 77, 15 arkadaşlar. Belki buradan bir tepki 77, 10, 77, 50 falan yakın desteğimiz arkadaşlar. Bunun buradan gelip tepki alabilir ya da biraz daha salabilir aşağıya. Bunu izleyeceğiz tekrar. Bir haber akışı oldu Çin'le Tayvan arasında. Onunla ilgili bir sıkıntı da olabilir. Tüpraş'a bakalım arkadaşlar. Tüpraş'ta yine dediğim gibi şöyle yakın desteğimiz var yine bizim. 264. Şöyle koyalım 264.
Kaydet diyelim bunu. 282'ye kadar bir yolu var demiştik. Şimdilik durum böyle arkadaşlar Tüpraş'ta. Bunun AKD'sine bakalım. AKD'si dağınık biraz ama de bakmak lazım. Ak yatırımı takip etmek lazım arkadaşlar. Ak yatırım çok almış mal. Nerede almış bakacağız. Burada da gördüğünüz gibi şöyle bir desteğimiz var. 304 bir desteğimiz var. Yakın bir desteğimiz var. 120 dakikalık grafikte. 328 kanal direncimiz mevcut arkadaşlar. AKD'sine baktığımızda AKD'si çok iyi bunun. Bank of America burada ne varsa sıyırmış. Ak yatırımla beraber ne varsa sıyırmışlar. Sasa yine biliyorsunuz bütün gün alt üst etti. 47.08 yakın desteğimiz arkadaşlar. Direnç yazmıyorum. Çünkü zaten trend ta tepesine kadar gidiyor arkadaşlar. Onu da inceleyeceğiz. Ereğli'de şurası önemli, Ereğli'de demiştik. Yani 27.35 önemli. 27.35'te şurada bir düşen bir kanal oluştu arkadaşlar. Şöyle flama yaptırabilirler burada. Bunun AKD'sine bakalım. AKD'si dağınık. Bank of burada satıcılıymış. Ondan sonra Kardemir'e bakalım arkadaşlar. Kardemir'in burada bir desteği var. O destekten 11.01 yani 11.06'dan dönmüş. Son zamanlarda para girişi var Kardemir'de. Ondan da anlaşılacağı gibi böyle gördüğünüz gibi. Ak yatırımı da satıcılıymış arkadaşlar Kardemir'de. Petkim'de yine şöyle bir durum var. Petkim'de satış geldi. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor. AKD'sine bakalım. 8 AKD'si güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü değerlendirmemiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi Twitter'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da her gün sabah canlı yayınlarımız oluyor gün öncesi şeklinde. YouTube videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Esenliklerle kalın.